Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Dragon Mania'nın yeni bölümünden karşınızdayım. Bu bölümde yeni bir tane ejder alacağız ve ekstra olarak bir şey daha yapacağım. Ya, inşallah olmasını istiyorum. Kristal ejder hakkında çok ümitliyim. Bir türlü çıkaramıyorum. Son bir kez bir şey deneyeceğim. Artık olmazsa ne bileyim. Ne diyeyim yani. Kopart, seni buraya koyuyorsun kankam. Şimdi şuradan bir şey açacak, evet. Fedakar ejderler. Buradaki ejderleri almamda yardımınız dokunsun istiyorsanız eğer şey yapabilirsiniz. Göstereyim. Şuradan beni arkadaş ekleyebilirsiniz. 2F1534B koduyla. Yani eklerseniz benim bunları yapmamda katkı sağlamış olursunuz. Şimdi Pop Art senin açıklamanda ne yazıyor? Pop Art ejder vücudundan tuval olarak kullanır ve bunun bir sanat ürünü olmadığını söyleyen herkese meydan okur. Bu eğitmen ejderin inancına destek olmaktan mutludur. Zaten sanattan pek anladığı da söylenemez. Tamam. Besleyeyim seni. Büyümüş haliyle küçük hali arasında çok fark oluyor ya. Boy fark. Bu kadar küçük olması normal değil hiç. Aa, vücudunda çizgiler var. Tamam, 4 yeter sana. Devasa boynuz içinde. Şu oyundan çık mesajı neden gelip duruyor ya? Devasa boynuz içinde yemek biriktirmem gerek. Şuna alalım. Allah aşkına ya, neden oyundan çık deyip duruyor? Tamam, seni aldık. Seni de alalım. Tamam, şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Kullan. Zaten kullanmasam da kullansam da pek bir işime yaramayacak çünkü zaten şu an onların pek bir önemi yok. Muhtemelen şey diyorsunuz şimdi siz, yani böyle pro oyuncular. Oğlum boşuna kullandım falan diyorsunuz. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. <sighs> Bu iş beni çok uğraştıracak. Ama yine de çıkaracağım ben seni. <gasps> Oğlum!
Çığlık atasım var ama evde misafir olduğu için. Allah'ım. Allah'ım. Abone oyun. Sana sesleniyorum. Senden daha iyi olacağım. Bundan emin olabilirsin. Abone oyun. Allah'ım. Şu an ne kadar çıldırdığımı anlayabiliyor musunuz? Anlayamazsınız. <sighs> Neyse. Oğlum ne çok iyi ya. Çok iyi ya. Çok iyi. Oyun sonunda emeğimin karşılığını verdi. Bir aydır buna uğraşıyorum. Bir ay. Bir ay değildir ya. Dur. 2,5 hafta falan. Yok ya, bir ay var ya. Eminim bir ay var. Çünkü ben 3 aydır falan oynuyor olmam lazım. Bir ayını Otto'ya harcadım. Bir ayını buna. Narval'ı da bayağı harcamıştım vakit. Ha. Oğlum. İkinci efsanevi ejderimizi aldık. Bu yüzden çok iyi. Tamam. Şunu. Aa. Ben of of. Juke'la öfke çıldıracak ya. Juke daha fazla çıldıracak. Ben o yüzden şey yapıyorum. Juke, sana teşekkür ederim. Önceki videolarda bana yorum yaptın. İnşallah çıkarırsın diye. Duan kabul oldu lan. Juke şu an şey diyor şimdi değil mi bu videoyu izlerken? Hayır, keşke zengin olmayı falan dileseydim. Olamaz. Tamam. Ver be iki cevheri, ne olacak? Artık ikinci bir efsanevimiz var. Neyse, burada videonun sonuna gelelim. Biraz duygulandım. Kanalıma abone olmayı, ne diyordum? Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı, yorum bırakmayı, bu videoya özel emekleri için Cuh'un kanalına abone olmayı, beni oyundan şuradan arkadaş eklemeyi, klanımız Kara Örgüt'e katılmayı unutmayın dostlar. Çok iyi ejderlerimiz olacak. Hem de çok iyi. Bay bay.